Arkadaşlar bugün lava değmemeci oynuyoruz da. Ben az önce geçtim video dışında. Şeyi ondan öyle yüksekteydim de. Ne lan? Saçım çalmış. Hangisi olabilir acaba? Bu bence ya arkadaşlar o. Nereye çıkacağız biz? He, tamam kolay. Şeyin bacasına gireceğiz. Arkadaşlar. Dur. Buraya mı gireceğiz? Bu ne şimdi arkadaşlar? İnşallah ölürler ya. Oyun dondu. Arkadaşlar niye oyun dondu? Ben de bilmiyorum. Bilmiyorum. Bu ne ya? Tuzak koyuyorlar bak. Sinirleneceğim. Ne yapıyorsunuz? He? Bak ayağa takılıyor hep, ayağım ayağım. Biz tuzak almış Robux'a. Bu ne hızlı yürüyor? Kanka sen kimsin? Tamam. Şöyle şuradan. Hemen şöyle. Tamam, ilk adamlardan ilk önce ben tırmandım. Arkadaşlar. Arkamda şu adam. Beni itmezse güzel olur da. Arkadaşlar. Heh. Ha, tamam tırmandım ben. Bir arkada durayım da beni itmesin. İnşallah ölmeyiz ya. Ben buradan atlasam ölürüm şu an gerçek hayatta. Oğlum bak. Oo. Buraya çıkacağım. Aa, sıkıştım. Hı. Düşürüyorlardı. Arkadaşlar. Lan top yandı. Patlaması gerek. Ben şimdi ayağımı bir değiriz. Bu ne? Arkadaşlar. Trambolin. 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 En çok seçildi. Aa, burada zıplıyoruz. Şöyle katlara çıkıyoruz. Arkadaşlar ben burayı yapamam.
Yok, ben öldüm. Demiştim. Ben öldüm. Şimdi 2 saat bekleyeceğiz ya. Oğlum. Şunlara ben yapamam onu zaten. Tipime bak ya. Tipime bak ya. Bakın arkadaşlar. Dur. Niye benim kafam böyle? Ben kafamı değiştirmek istiyorum arkadaş. Gelmek istiyorum ben. Benim sıram gelene kadar da ben şey yapayım. Tamam. Bu ne? Çok eğlenceli bu. Bu ne şimdi? Ben aldım da. Bu ne oğlum şimdi? He, şeylerin üstü. Yo. Adam oraya nasıl çıktı? Hile mi açtı acaba? Olabilir galiba arkadaşlar. Çünkü çıkılmıyor. Arkadaşlar niye bu kadar insan var bu oyunda? Benim sıram gelene kadar da şurada bir parkur var. Evet. Aa! Buradan istediğimiz şeyleri alabiliyoruz. Oha. Tamam. Kolay. Arkadaşlar bu kolay. Bana kolaylar geliyor. Oğlum. Elim kaşındı elim ya. Dur şuradan şöyle. Lav gelmeye başladı. Dur şuradan. Çıkamadım. Arkadaşlar. Neyse buraya da lav geliyor ama ölmüyoruz arkadaşlar. Şuraya kim koyuyor bunları? İşe de yaramıyor ki bak. Kapmıyor beni. Şuna baksana arkadaşlar.
<laughs> Kazandım ya arkadaşlar. Bu da şimdi. Oo bu. Bu arkadaşlar. Oğlum bu çok güzel lan bu oyun. Beğendim ben. Eğlenceli. Buradan gidiyormuşuz. Saldırmıyor ki zombiler bize. Arkadaşlar. Al işte, al işte. Niye ben istedim bilmiyorum da videoda. Neyse. İnşallah telif yememişimdir. Oğlum. Bu ne lan? Lan? Benim bile karakterim daha güzel. Bu ne oğlum? Arkadaşlar bu arada da hesabımı değiştirdim. Bilmeyenler varsa bundan böyle uzun değilim. Tabii ben ne anlatıyorum ben? Arkadaşlar. Gemi. Hemen çıkacağım. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Arkadaşlar. Ha, buradan merdivenle çıkıyormuşuz. He. İçine girdim ben yanlışlıkla. Ha, tamam. Şimdi buradan çıkacağız da. Hemen şuradan çıkacağım. Hemen hemen hemen. Lav gelmeden şöyle. Tamam. Çıktım arkadaşlar. İnşallah biri beni itmez. Birisi düştü. En yüksekte ben varım. Bak bak. Ben şimdi buradan düşsem ne olacak birisi beni itse? Bu ne işe yarıyor? Bu ne işe yarıyor? Bak, ağzı da kocaman böyle korkutucu. Bak. Daha güzel çünkü arkadaşlar. Şimdi hayvan hayvan çıkacağım. Arkadaşlar şöyle çıkalım. Arkadaşlar.
Hı. İnşallah lavlar gelmez. Al işte lavlar geldi. Tamam ama çıktık. Yani bir sorun yok. Arkadaşlar. Ya ben basacaktım. Oh. Bayağı mı yiyor mu acaba? Yırtmış. Şuna bak, iki tarafımı da yırtmış. Bak yine takıldım ya bak. Sen ne yapıyorsun? Bu. Ya kim beni itti yine? Al işte orada başladım. Adamlara bak. Birisi beni itti. Bak küfür edesim geldi. Al. Lav geliyor bir de. Vallahi sinirlendim. Bak şuna bak. Bak itmeye oynuyor bak. Döveceğim ben bunu. Al işte oraya zıplamıyor ki. Adam ne güzel zıpladı. Bu da hile açmış. Hile Roblox yüklemiş. Bana niye böyle kişiler geliyor bana? Arkadaşlar videomuz bitti. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bay bay.